Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Böyle kalmışım, pardon. <laughs> Geçenki bölümde izlemişsinizdir. Geçen gün bölümde birilerini araştırmıştık. Ama bu bölümde PKX'nin böyle hilelerini size göstereceğim. Şimdi ilk başta o zaman videomuza hemen geçelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. Geçelim mi? Şimdi arkadaşlar, aileleriniz diyelim ki bir kostüm, mesela diyelim ki Sky'ın kostümünüzü almaya izin vermiyor. Veya çok sevdiğiniz şeylerle seçim yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. İşte taktik var. Herhangi bir istediğiniz bir kostümü alıyorsunuz, şöyle kiralıyorsunuz reklamda. Ben reklam izlemiyorum çünkü ben biliyorsunuz şeyim, aylık aboneliğim sahibiyim. Biliyorsunuz şu anda hızlıca araç alacaksınız. Yine kiralayın. <clears throat> Sakın kendi araçlarınızdan olmasın. Kiralayın. Ben bebek arabasını kiralıyorum. Herhangi bir araç kiralayın işte. Sonra bundan çıkın. Alın. Kirala yok. Bakın burada kirala yok. Kirala olmadığı için <clears throat> şimdi bu sonsuz artık. Ama sadece takaslarda kullanamazsınız. Yani şimdi kaydedemezsiniz kıyafeti. Sizin olmadı bu kıyafet. Yani sadece bu yine kiralık ama sizde sonsuz kalıyor arkadaşlar. Şöyle bir kıyafet. Çıkmak istediğinizde yeter ben artık bundan çıkmak istiyorum da buraya giriyorsunuz, çıkıyorsunuz ve böyle normale dönüşüyorsunuz. Böyle bir taktik var arkadaşlar. Hatta göstereyim başka kıyafetlerde de hangisini göstereyim. Şundan bende olduğu için ben bunu göstereyim size. Şöyle. Şimdi bunu aldım. Gidiyorum. Hemen oraya. Her kıyafette aynı şeyi yapın. Yani bebek arabasından başka da olur. Bakayım ben başka alayım mesela. Kiralık varsa başka bir kiralık alayım. Bekleyin. Şimdi bakalım kiralık var mı? Kiralık yok galiba arkadaşlar. Bizden bebek arabası alalım. Hiç abartmayalım. Kiraladım. Tamam. Bakın dikkat edin. Burada kirala var. Şimdi yeniden çık diyorum. Alın. Şu anda kirala yok. Gördünüz mü? Yani istediğiniz kıyafete böylece sahip olabilirsiniz istediğiniz dakika kadarıyla. <coughs> Ama kaybedemezsiniz. Kaydedemezsiniz. Bu araçlarda geçerli değildir. Sakın denemeyin kalkmayın. Yani olmaz, haberiniz olsun.
Tekrar istemiyorum diyorsanız giriyorsunuz, hiçbir şey yapmadan çıkıyorsunuz. Bu sırada benim kanalımı bulamayan arkadaşlarımız için de ben eğer şöyle dersem benim kanalımdan bahsediyorumdur. Bakın petlerimin adlarını göstereyim. Zaten video çok kısaydı arkadaşlar. Sonuna PKXD yaz. Bu kanalıma abone olun bir işaretidir. Şöyle. Sonuna PKXD yaz. Zaten sonunda PKXD var. Her şekilde doğru. Sonra büyük harfle yaz. Bu da bir işaret. Diğerlerini zaten anlamışsınızdır. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Birazcık istiyorum ama. 2 milyon abonede, milyon ama unutmayın 20 demiyorum. 2 milyon abonede ayarlarımdaki size her şeyi göstereceğim. Bir sensörlü bir şey yok. Her şeyi göstereceğim ayarlarımdaki. Ama bunun için 2000 aboneye beni yapacaksınız tabii ki de. Ama bunu düşünmem lazım. <clears throat> Yani belki yaparım. Evet yaparım. 2000 abone ama istiyorum. Milyon abone. Veya 2000 veya milyon. 2000'de güzel bir çekiliş yapabilirim sizin için. Mesela çılgınca bir binek Dolphin gibi bir şey verebilirim. Şimşek Pegasus binek. Kuramini peti. Bunlardan verebilirim size 2000'de. 2 milyonda da ayarlarımı gösterebilirim size. Öyle yapabilirim. Şimdi o zaman bugünlük videomuzu bitirelim. Sizi çok seviyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bye.